Ev almayı düşünenler dikkat. Bu haber sizin için. Emlak sektörü Cumhuriyet tarihinde bir ilke imza attı ve 20 yıl borçlanarak ev sahibi olabilmenin önünü açtı.
Efendim, kirada mısınız, bir eviniz var mı?
Kiradayız.
Ev almayı düşünüyor musunuz?
Ya şu anda düşünemiyorum.
Kirada mısınız, kendi eviniz var mı?
Kiradayım.
Ev almayı düşündünüz mü?
Ev alamayız, düşünemiyoruz. Hiç para yok.
Ev almak istiyorsanız bugüne kadar bildiğiniz her şeyi unutun.
Ev almak istiyorsunuz ancak taksit sayısı çok az, ödemelerse çok yüksek. İşte bu durum değişmek üzere. Vatandaş kolayca ev alabilsin diye 20 yıl ödemeli kredi imkanı geliyor. Ancak bu durum sadece 2 ay için geçerli olacak.
Şu anda açıklanan 2 aylık bir süre 1 Şubat'la 31 Mart arasında gerçekleşeceği belirtiliyor.
Özel sektör Cumhuriyet tarihinde ilk defa 240 aya varan vadelerle konut satacak.
Şu dönemde yapılan satışlarda bir yükselme söz konusu olacaktır.
Özel sektör 20 yıl vadeyle ev satacak.
O zaman alırız.
Amaç piyasayı canlandırmak ve vatandaşın kolay konut almasına imkan vermek.
Stok fazla, bunu eritmek gerekecek. Uzun vadede düşük faiz oranıyla baktığınızda cezbedici yönü fazla.
Alt gelir sınırına mı bu?
Hiçbir sınır yok. Herkese.
Hiçbir sınır yok. Düşünürüm ben.
Yeni bir ev alırsınız.
Evet, alırım.
Peki bu kampanya ev fiyatlarını nasıl etkiler?
Konut fiyatlarında da artışlar söz konusu olacaktır muhakkak. Vade sayısı artıp faiz düştüğü zaman kişilerin sayısı artacaktır.
Bundan dolayı. 20 yıl vadeli konut satışı başarıya ulaşırsa sektör temsilcileri bu kampanyanın 2 ayla sınırlı kalmayacağından çok eminler. Bu da şu demek: dar gelirlisi, zengini ya da orta direği, herkes kolayca ev sahibi olacak.